Arkadaşlar, şok aktüel ürünlerini paylaşıyorum. Ne alırsan yirmi beş T L ürünlerini kaçırmamak için videonun tamamını izleyin. Son gün sekiz Nisan. Lio Natural sızma zeytinyağı iki litre üç yüz yetmiş dokuz lira. Mis yarım yağlı süzme beyaz peyniri altmış iki lira elli kuruş. Mis tam yağlı süzme beyaz peyniri yüz otuz beş lira. Mis tam yağlı kaşar peyniri altmış iki lira elli kuruş. Mis yoğurt elli sekiz lira. Mis pastörize sütü otuz dört lira elli kuruş. İçim tam yağlı beyaz peyniri iki yüz dokuz lira. Piyale makarna sosu altmış dokuz lira doksan kuruş. Teran paket kase margarin saklama kabı hediyeli altmış dokuz lira doksan kuruş. Süper Fresh'in piz-, pizzası dörtlü yüz altmış beş lira. Doktor Oetker krem şanti üçlü pudra şekeri yetmiş beş lira. Ahmet İpek soslu dana döner yüz on dokuz lira doksan kuruş. Ülpergo çilekli hurma bar otuz üç lira elli kuruş. Ülkergo yer fıstıklı proteinli bar üç katlı lezzet otuz dokuz lira doksan kuruş. Nescafe Klasik ekonomik paket yüz lira. Nescafe ikisi bir arada yirmili kupa hediyeli seksen dokuz lira. Jacobs'un kahvesi iki yüz altmış dokuz lira. Amigo kabuklu fıstıklı yer fıstığı altmış iki lira elli kuruş. Amigo tuzlu tuzsuz çekirdeği otuz lira. Doritos cipsi otuz dört lira elli kuruş. Colgate diş fırçası kırk yedi lira elli kuruş. Colgate diş fırçası elli dokuz lira doksan kuruş. Colgate diş fırçası otuz altı lira. Colgate Max beyazlık diş macunu otuz dört lira elli kuruş. Colgate'in çürüklere karşı koruma diş macunu otuz beş lira doksan kuruş. Colgate üçlü etkili diş macunu kırk beş lira. Colgate Max White Purple diş macunu altmış altı lira. Colgate üçlü etkili ağız bakım suyu geliyor altmış beş lira. Sleepy Ekstra ikili fırsat paketleri iki yüz elli dokuz lira. Orkid Platinum normal gece uzun altmış dokuz lira. Orkid günlük yaprak ultra ince kırıklı altmış altı lira. Orkid günlük pet normal kırıklı doksan lira.
Orkid Ekstra hassas koruma gece yirmi dörtlü yüz on dokuz lira. Alo toz deterjanı sekiz kilogram iki yüz seksen dokuz lira. Rinso toz deterjanı on kilogram iki yüz seksen dokuz lira. Rinso sıvı deterjanı argan özü renkliler için beş litre yüz kırk beş lira. Mintax marka yer temizleme mopu doksan dokuz lira. Mintax ahşap temizleyici kırk üç lira doksan kuruş. Mintax marka yoğun çamaşır suyu otuz iki lira elli kuruş. Mintax sirkeli genel temizleyici kırk iki lira elli kuruş. Mintax silikonlu temizleyici kırk iki lira elli kuruş. Mintax yüzey temizleyici lavanta ve çiçek özlü altmış altı lira elli kuruş. Mintax tül ve çamaşır beyazlatıcısı kırk dokuz lira doksan kuruş. Mintax mikrofiber temizlik bezi üçlü elli iki lira doksan kuruş. Mintax mikrofiber cam bezi yirmi dokuz lira doksan kuruş. Elidor keratin şampuan, keratin sütü yüz altmış dokuz lira. Ne alırsan yirmi beş T L ürünleri. Mis yoğurt yirmi beş lira. Mis'in kreması yağlı yirmi beş lira. Mis orman meyveli, meyveli muzlu, çilekli büyüme küpü yirmi beş lira. Mis dilimli tam yağlı beyaz peyniri, toz peyniri yirmi beş lira. Mis'in sütü yirmi beş lira. Mis çocuk devam sütü yirmi beş lira. Danone Disney milkshake çilek ve vanilyalı yirmi beş lira. Mis meyveli yoğurdu ikili yirmi beş lira. Altın Kılıç kefiri yirmi beş lira. Disney çilek orman meyveli vanilyalı aromalı yoğurdu yirmi beş lira. Salatalık turşusu yirmi beş lira. Vatan beyaz sirke iki litre yirmi beş lira. Vatan domates rendesi yedi yüz gram yirmi beş lira. Ülker Hanım Eller frambuazlı tereyağlı kurabiyesi yirmi beş lira. Dardanel ton balığı yirmi beş lira. Aytaç Maret Sultan Müslümoğlu dana Macar salamı yirmi beş lira. Pınar Keyifle dana Macar salam büyük dilim yirmi beş lira. yedi yirmi dört Damet dana Macar salam yirmi beş lira. Teremyağı paket margarin yirmi beş lira. Eti tartini frambuazlı bisküvi yirmi beş lira. Eti burçak bisküvi yirmi beş lira.